Söyleyelim. Hizmet demişken şuradan bir dem vuralım istiyorum. Doğalgaz meselesi sürekli gündemde tutulan bir mesele. Doğalgaz meselesi iki programdır ve bize de özel gelen isteklerden bir tanesi. Sayın Başkanımıza bir sorun. Doğalgaz meselesi ne alemde diyor. Bu arada rejimizden de bir video hazırlamıştık. O videomuzu da Sayın Başkanımızın konuşmasının akabinde direkt yayınlamasını rica edelim.
Evet.
Bu doğalgaz meselesi nedir Sayın Başkanım? Sizden dinleyelim.
Şimdi doğalgaz övünülecek bir hizmet. Bildiğiniz gibi Eskişehir'de de Türkiye'nin her yerinde, büyükşehir belediyelerinde, Ankara'da da böyle, İstanbul'da da böyle. Aynı mantıkla, aynı şekilde, aynı silsileyi takip eden, aynı bürokratik işlemlerden geçen bir hizmet şekli.
Evet.
Dolayısıyla doğrudan bir belediye hizmeti değil. Elbette belediye başkanları olarak doğalgazın kendi dönemimizde gelmesi ve ilçeye bir rahatlık vermesi, buna da vesile olmak bizler için elbette övünç meselesi. Ancak doğalgazda ilçede şöyle bir yanlış algı yönetimi var. Keşke insanlar enerjilerini, bilgilerini, okumuşluklarını, bilgi ve becerilerini keşke doğru işlerde, hayırlı işlerde, güzel projelerde, yeni projelerde, yeni projeler yapmak üzere hazırlayacağı güzel yeni iş kollarında ve çözüm yollarında arasa daha iyi olur. Enerjilerini burada harcasa daha iyi olur. Ancak maalesef siyaseten çok şey üretemeyen ve meyveli ağacı taşlamayı kendine meslek edinen bir grup siyasiler tarafından ilçe halkını tedirgin eden bir durumla karşı karşıyayız. İddia şudur ki belediye tarafından doğalgaz engellenirmiş. Doğalgaz hiçbir belediye başkanı tarafından engellenmez. Doğalgazın gerek güzergahı gerekse yıl içerisinde yapılacak miktar tamamen doğalgazın ihalesini alan firma tarafından yapılır ve yaptırılır. Bu konuda sadece belediyemize bilgi verilir ve onun gözetiminde, belediyenin gözetiminde bu hizmet verilir. Belediye kalan kısımda da gerekli arızalara müdahale eder, yol yapım çalışmalarıyla tekrar tamirat ve tadilatlarını yapar. Ancak maalesef 41 kilometrelik bir doğalgaz hattı döşenmiş bizim görev yaptığımız süre içerisinde. Bunun içerisinde organize sanayi bölgesi de dahildir. Organize sanayi bölgesinin girişine kadar RMS istasyonuna ulaşacak şekilde bir boru hattı şu anda döşenmiştir.
Fakat vatandaş maalesef gerçeklerle siyaset yapamayan, gerçeklerle insanları eleştiremeyen ve doğru işlerle insanların karşısına gelemeyen aciz insanların yalanlarına, yanlış beyanlarına inanmakta. Biz de sık sık daha önceki programda belki dile getirdik. Evvelinde başka bir kanalda bunu özellikle dile getirdik. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında. Vatandaşlarımız şuna inansınlar. İşini, yapmış olduğu hizmeti veya hayatı ibadet edercesine bu ciddiyette yapan bir insan böyle yanlış yapmaz. Halk bilir, vatandaş bilir ama üzüntümüz şudur. Bizi bilmeyen vatandaşlar bizim yüzümüzden boşuna günaha giriyorlar. Gerek ön yargılı insanların, gerekse belki de bilmediği için hakkımızda yanlış söylentiler çıkartanların bu konuda bilgilenmesi adına bu soru bence önemliydi.
Evet.
İlçe halkı da özellikle yurt dışındaki gurbetçi vatandaşımız da bunu çok merak eder. Bu güzergahı biz belirlemeyiz. Dolayısıyla çalışmayı biz yavaşlatmayız. Belediyeler doğalgaz çalışmalarıyla her zaman övünür. Bilmiyorum yani Ankara'da, İstanbul'da, özellikle Eskişehir'de en yakın büyükşehir belediyesi Eskişehir'dir.
Evet.
Kaldı ki komşu ilçelerde de böyledir ama siz de Eskişehir'de yaşıyorsunuz. Doğalgaz bir belediye hizmeti midir?
Yani değildir tabii ama onunla ilgili bir şey de var. İsterseniz videomuzu da bir izleyelim.
İyi olur. Evet.
Rejimiz hazırsa videomuzu bir izleyelim isterseniz.
Ayaş'ta esnafla ve vatandaşlarla buluştu.
Başkanım bir de doğalgaz söz alalım sizden burada.
Doğalgaz işi eğer direkt belediyede olsa yarın başlayalım inşallah derim.
Ses geliyor değil mi bizim o stüdyoda?
Sorunlarını din turundaydı. Ayaş'ta esnafla ve vatandaşlarla buluştu.
Başkanım bir de doğalgaz söz alalım sizden burada.
Doğalgaz işi eğer direkt belediyede olsa yarın başlayalım inşallah derim.
Sorunlarını din turundaydı. Ayaş'ta esnafla ve vatandaşlarla buluştu.
Başkanım bir de doğalgaz söz alalım sizden burada.
Doğalgaz işi eğer direkt belediyede olsa yarın başlayalım inşallah derim.
Sorunlarını din turundaydı. Ayaş'ta esnafla ve vatandaşlarla buluştu.
Başkanım bir de doğalgaz söz alalım sizden burada.
Doğalgaz işi eğer direkt belediyede olsa yarın başlayalım inşallah derim.
Sorunlarını din turundaydı. Ayaş'ta esnaf.
Evet. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mehmet Özhaseki'nin de bir açıklaması var bu konuda. Siz detaylarda hakimsiniz aslında. Burada da sizi teyit edercesine bir takım söylemleri var. Bu hususda birkaç kelam daha etmek ister misiniz? Yani aslında sizi doğrularcasına bunu söylüyor.
Evet.
Bu da bir cevap niteliğinde. Bunu da isterseniz toparlayalım sizin nezdinizde. Buyurun.
Şimdi burada değinmek istediğim şudur.
Eğer gerçekten doğalgaz hizmetinin belediye tarafından verildiğini zanneden ilçemizde siyasiler ve bu ilçeyi yönetmeye talip olan insanlar varsa lütfen bu konuda biraz daha kitap okusunlar veya Sayın Bakanlık yapmış olan Sayın Belediye Başkanı adayını, Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayını tekrar dinlesinler. Bu görüntüleri sık sık izlesinler. Eminim ki mesleki tecrübesi ve bilgisiyle de insanlar, çok insan bunu bilir, bunu görür, bunu anlar. Aklı olan herkes, kulağı olan herkes herhalde bu programı izlemiştir. Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış olan ve uzun yıllar Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış olan, kendi çapında da başarılı işler yapmış olan bir belediye başkanı adayının sözleri bunlardır. Bu konu herhalde Sayın Belediye Başkan adayının, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayının sözleriyle daha da iyi anlaşılmıştır.
Evet.
Bu konuda yine aynı şeyleri söyleyelim. Belediyemiz güzergah belirleme yetkisine sahip değildir. Belediyemiz metraj belirleme yetkisine sahip değildir. Yaklaşık olarak 65 caddesi, 1350 sokağı olan bir ilçede elbette bu işler bir hamlede yapılacak değildir. 10 mahalleden ibaret olan ve yüz ölçümüyle de birçok ilçenin büyüklüğünden daha fazla olan, birkaç ilçenin yüz ölçümü kadar yüz ölçümü olan Emirdağ'ımızda bu işlerin bir yılda bitirilemeyeceği, ihaleye alan firmanın 7 yılda bir planlama yaptığını biz buradan bir daha hatırlatalım. Doğrudan veya dolaylı belediye tarafından bu işlere müdahale edilmesi mümkün değil. Bizim hakkımızdaki dedikodulara itibar edilmemesini buradan hasreten vatandaşlarımızdan rica ediyoruz.
Biz burada şöyle diyelim, güzel söylediniz. Biraz kitap karıştırsınlar, kitap okusunlar demiştiniz ya. Kimileri kitap karıştırır, kimileri memleket.
Evet.
Biz kitap karıştıranlardan inşallah olmak niyazımızda.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Kişilere de tavsiyemiz o olsun. Videoları izlesinler, mevzuatı okusunlar. Bu tür şeylerde inşallah sizler de cevabı layığıyla verdiniz.
İnşallah.
Doğalgaza dair son sorumuz da şu olsun. Ne zaman başlamıştı bu doğalgaz? Yani ilk olarak doğalgaz Emirdağ'a ne zaman geldi?
2 sene oldu.
2 sene.
Dönemimiz, evet. Dönemimizde başladı.
Ha, yani sizin döneminizde başladı.
Evet.
Eyvallah, tamam.
Evet.
Teşekkür ederim.